Anneciğim gidelim bence eve. Kendini daha fazla yorma. Tamam anne, gideyim eve. Gel. Tamam anneciğim benim. Sen yeter ki üzülme, geçecek bunlar. Tamam mı? Tamam anne. Ah. Gel anne gidelim. Tamam anneciğim. Hı. Tamam. Kızım banyoda mısın? Evet anne, banyodayım. Kızım sana bir şey diyeceğim. Efendim anne? Eğer uslu durursan sana bir hediye vereceğim. Ha? Gerçekten? Ne hediyesi? Bekle. Getiriyorum. Şurada. Gel bakalım minik şey. Heh, tamam buradasın. Şuradan gidelim. Kızım. Efendim anne. Sana çok tatlı bir tavşan aldım. Aa, bu tavşik çok sevimli. Evet kızım. Bunu tek bırakmışlar. Ben de aldım. Artık senin. Teşekkürler anne. <laughs> Bir şey değil kızım. Neyse şimdi birazcık geç oldu. Hadi yatmaya gidelim. Tamam anne. Ah, çok uykum var. Şöyle robotu da açmamışız. Neyse sen uyu anneciğim. İyi uykular. İyi uykular anne. Ah, benim de çok uykum var. Hmm. Ay, sabah olmuş. Kızım hadi uyan artık. Aa, anne sabah mı oldu? Evet kızım sabah oldu. Bugün hip hopçu tavşanına bir şeyler alırsın diye düşünmüştüm ama. Alırım anne, alırım alırım. Hemen alırım hatta. Dur ben hemen şöyle yeni kıyafetlerimden giyebilir miyim anne? Tabii ki de. Ben çıkıyorum hip hopçu tavşanını alıp. Tamam anne.
Şöyle sen buraya geçmek ister misin? Yui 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 yui. Tamam, senin yerin artık burası. Aşırı güzel oldum. Annem de tavşikime verdi. Hip hopçu tavşan, ne yapmak istersin? Hmm. Hmm. Tamam, gel sana bir şeyler almaya gidelim hadi. Anne ben çıkıyorum. Tamam anneciğim. Ben de burada birazcık bir şeyler izleyeceğim. Dur açayım bir şeyler sana. Heh, tamam açtım. Görüşürüz anneş. Görüşürüz kızım. Heh, tamam çıktık evden. Tabii ki de leaflımı takacağım. Gel bakalım. Vay çok hızlısın. Sen nesin böyle ya? Ben şuradan geçeceğim. Aa! Gel tavşik, çok hızlısın. Yukarıya ışınlanalım hadi. Woo! Geldik. <laughs> Işınlanma yöntemi de harika olmuş. Ondan eminim. Gel bakalım tavşancık. Hey ben buraya gel. La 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 la. Pet shop neredeydi? Hmm, konuma bakalım. Tamam ya. Şu tarafta. Şöyle gidelim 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 gidelim. Gel bakalım. Ne istiyorsun? Ne istersin? Çok tatlı bir sesin var. Gel bir bakalım şimdi. Sana ne alsak ki? Bak burada da senin gibi kişiler varmış. Annem öyle dedi. Neyse. Bundan alalım mı sana? Yok ama annem eşya al dedi. Eşya? Ha, şu gözlükten alacağım sana. Pro gözlüğünden alacağım. Başka ne alsam ki sana? Hmm. Robot bey amca, bu e, pro gözlükleri ne kadar? Tam olarak bilmiyorum ama sanırım telefondan görebilirsin. Ha tamam. Bakalım. Aa burada da benim annemin alacağı şeyler var. Çok tatlılarmış. Annem bana bu hırsız kedi alsın isterdim. Burada da çok tatlı şeyler var. Hmm. Nerede bizim pro gözlüğümüz, alacağımız pro gözlüğümüz? Aa, on elmasmış. Annem buna izin veremez.
Ama sana istiyorsan bunu alabilirim. <laughs> Çok tatlı hoş oldun. Duy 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 duy. Çok tatlısın. Sana bunu alacağım. Harika gözüküyorsun küçük tavşancık. Çok tatlısın. Bakalım. Oo, çok yakışıklı. Tamam. Şimdi sana ne alalım? Sanırım burada onlardan yok. Aa, şuradalar sanırım. Evet, burada bir mağaza daha var. Gel bakalım. Aa, burada mama kapları var. Kedi kasesi diyor ama sen kedi değilsin ki. Basılı kase alalım sana bir de. Evime teslim edildi mi mobilya? Ne? Yok artık. Çiftli kase çok pahalı. Annem ona izin vermez. Bir tane yatak. Rahat yatak iki bin. Tamam. Küvet almayacağım. Bizim küvetimiz var. Bir de mama alacağım sana. Bu da kara kese. Çok para harcamadım. Tamam hadi gel eve gidelim. O susadın mı yoksa? Gel su iç. Burada da su içme yerleri varmış. Çok sevimli. Oturayım bari. Ne ara yedin ya? Neyse hadi gel gidelim. La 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 la. Gel hadi. Çok minnaksın sen. Tamam. Tamam gidelim hadi. La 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 la. Yine bir ben var burada. Gel buraya ben. Kaç tane toplamışım? Yuh, yetmiş beş. Bugün en mutlu günüm. Keşke babam da olsaydı, o da görürdü. Ama evin yolunu bilmiyorum. Tamam, bulabilirim sanırım. Kaykayım var sonuçta. Havaya uçarsam bizim evimizi görebilirim. Çünkü bizim evimiz küçük. Aa, zaten şuradaymış. Aa, geliyorum. Pıçık. Anne geldim.
Hoş geldin kızım. Hoş buldum anne. Şimdi ben koyayım onları. Sen de yemek yerine geç. Tamam anne. Of. Çok yoruldum valla. Koş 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 koş. <laughs> Burayı istiyorsun değil mi küçük tavşancık? Dik. <laughs> Tamam. Bunları da koyduk. Kızım her şey hazır. Tamam annişko. Ne istersin bugün? Gel, sana çok güzel bir sandviç yaptım. Tamam annişko. Sen otur. Ben de şöyle şuraya oturayım. Al bakalım. Oh, doydu karnım anne. Ellerine sağlık valla. Afiyet olsun kızım. Ne demek? Ben de şundan yiyeyim bari. Oh, benim de doydu karnım. Süt ister misin? Tabii ki de anne. Neden olmasın ki? Uf. Tamam. Al bakalım. Aldım. Bu da benimki. Ben de oturayım şöyle. Vallahi bir dikişte bitirdin anne. Çok güzelmiş tadı galiba. Dur ben de içeyim. Oh, nefis vallahi. Hmm. Senin uykun mu geldi küçük tavşancık? Hadi gel seni götüreyim ben. Anne uyu tamam mı? Kendisi uyuyabilir o. Sen buraya yat. İn bakalım kucağımdan. Yat bakalım. Kızım bizim de yatma vaktimiz geldi. Öğlen uykusuna yatmamız gerek. Tamam anne. Ay. Ah. Kızım nereye gidiyorsun? Anne bir dakika bakacağım. Çok tatlı değil mi? Evet anne çok tatlı. Hadi gidelim. Tamam anne.
Ay, çok yoruldum. İyi öğle uykuları anne. İyi öğle uykuları kızım. Hmm. Ha, ah, akşam olmuş. Şu robotu çalıştırayım da uyansın bari. Aa, anne ya. Ne sesi bu? Hmm. Kızım kalk hadi. Ne istiyorsun? Gel dışarı falan çık. Anne ya çok bir şey istemiyorum. Bugün parti yapacağım da sen böyle yürüyüşe çıksana arkadaşlarına. Ee, olur kızım. Arkadaşlarını falan çağırırsın. Yani bir arkadaşım gelecek. Hepsi gelmeyecek. Öyle diyorsun. Tavşikimi e, göstermek istiyorum ona. İyi tamam kızım. Parti odana geçersin o zaman. <sighs> Ne tatlı kızsın sen. Oyayım ben seni. Tatlı kızım benim. Ben dışarı çıkarım istersen de. Ah. Tavşik uyandı mı? Hmm. Lik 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 lik. Gel bakalım tavşancık. Of anne. Düzelttim burayı da. Tamam kızım. Neyse ben dışarı çıkıyorum. Hadi bay bay. Bay bay annişko. Hey. Her şey hazır. Burası da tamam. Ha? Aa, arkadaşım girmiş bile kapı çalmış. Açık mıydı kapı? Evet açıktı kanka ya. Ne yapsak ki? Çok güzel Hello Kitty'li bir film açacağım demiştim ya, onu açacağım işte. Vay harikasın. Gel hadi gidelim. Sen şuraya otur. Ben de şuraya oturayım. Çok güzel değil mi? Evet kanka ya, bunu nereden buldun? Bana da önersene, ben de arkadaşlarla falan izlerim. Tamam kanka, buluruz bir şeyler. Ya Ponçik. Efendim kanka. Tabii adım Ponçik değil Pelin de. İşte Pelin. Acaba bu film Netflix'te de var mı? Tabii ki her yerde var bu film. Neyse hadi konuşmayalım da başlayalım.
Film aşırı güzelmiş kanka. Evet ya kanka, aşırı güzeldi. Neyse gel şimdi sana yeni petimi göstereceğim. Petin mi? Sana annem pet mi aldı? Evet. Bak burada. Çok tatlı bir şey böyle. Ya çok tatlış. Böyle uyuyor. Böyle buraya oturup yemek yiyor. Aşırı tatlı. Ya kanka çekil. Neyse. Gel o yemek yerken biz de yemek yiyelim. Tamam kankişkom. Gel. Sen buraya otur. Ben de şuraya oturayım. Kanka çok güzel bir yaz kursu açılmış. Gerçekten mi? Nasıl bir kurstu? Böyle yüzme kursu var içinde. Basketbol kursu var. Basketbol kursu tam sana göre. Hem de kız basketbolu. Vallahi kanka ya. Anneme hemen söylemem gerek. Evet Pelin, bence söyle. Tamam. Başvuruyu da yaparız. Üf, anne, annemin adı Annemin adı Merve, benim adım da Pelin. Babamın adı da Mert. Neyse ya boş ver hadi. Ne yemek istiyorsun? Dolapta bir süt kalmıştı. Onlardan içek bari. Al. Tamam kankiş. Aldım. Of vallahi çok güzelmiş ya. Bunu nereden aldınız siz? Köyden geldi. Aşırı güzelmiş tadı. Neyse kanka, istiyorsan birazcık konuşalım. Bir şeyler yapalım. Yok kanka ya, saat geç oldu. Annen de birazdan gelirmiş zaten. Evet kanka ya, annem birazdan gelir. Of. Tamam kanka ya, yarın görüşürüz o zaman. Evet kanka. Hadi görüşürüz kankacığım. Görüşürüz kankaçko. Ay. Ay annem geldi ya gene. Ay. Hoş geldin anne. Hoş geldin kızım. Hoş buldum yani.
Öf, vallahi yoruldum biraz. Siz de iyi zaman geçirmişsiniz. Hello Kitty filmini beğendin mi? Anne aşırı güzeldi. Siz bunu küçüklüğünüzde mi izliyordunuz? Evet kızım. Çok güzeldi değil mi? Aşırı severdik biz de. Neyse, artık uyku vakti geldi. Bugün de çok bir macera yaşamadık dün saymazsak. Sen çarkını açtın mı kızım? Yok açmadım anne. Neyse, gel tavşikciğim. Ben alayım kızım tavşiyi, bekle. Gel bakalım tavşik. Uyumak istemiyor musun yoksa? Gel. Gel gel hadi. Uykuya. Uyku vakti şu an. Git bakalım. Uyudu bile. Hadi gel kızım gidelim biz de. Tamam annişko, hemen gidelim. Robotu da kapatmamışız. Hah, kapattım. Ay hemen de yattım. Neyse, iyi uykular. İyi uykular anne, tatlı rüyalar geçirsin inşallah. Sen de inşallah kızım.